Arkadaşlar selamlar. Neredeyiz? Nazım Usta'dayız. Speed Moto'da. Motosikleti aldık. Ufak tefek eksikleri var. Onları giderelim istedik. Çanta almıştım daha önce yurt dışından. Onu taktırdım. Sırt dayamasıyla beraber. Artı bir de elcikleri üzerine bir yumuşatıcı taktım. Bir de yan ayak genişletme taktırdım. Sağ olsun işin bu kısmını burada tamamlamış olduk. Arkadaşlar işlerini güzel yapıyorlar. Bir girelim içeriye. Onlarla da konuşalım bakalım ne diyecekler. Efendim Ademciğim.
Bugün Deneli taktık bin iki yüz ellimize.
Güzel olmuş. Ateş ediyor maşallah.
Altlarda D üç var.
D dörtte.
Üstlerde D dört var.
Arkaya D altı taktın mı?
Arkada yok. Bu yok, B altı takılmadı bu motora.
Yok.
Bu motorda D üçler sinyal verdiğimizde kapatıyor.
Vay ilginç. Abi bu kendine göre modelleyebilmek çok güzel bir şey ya.
Evet.
Peki şimdi Nazım Usta bana dedi ki zamanında ya bu dedi Lone Rider'lar çok iyi değil dedi. Denali çok daha iyi dedi. Ben dedi onun cam kalitesini beğenmedim dedi. Plastik kalitesini beğenmedim dedi falan filan.
Evet.
Şimdi yüzü burada. Yakışıklılık olarak Lone Rider'lar çok yakışıklı Nazım.
Evet.
Hakikaten dışarıdan baktım mı ben buradayım diyor.
Evet, şekil görüntü olarak çok güzel görüntü falan.
Değil mi? Havalı yani.
Ken hattıyla çalışıyor. Şey böyle işte sarı lambası var, beyazı var, sinyali var, her şey var ama işte evet ama işte böyle sağlamlık bakımından Deneli şey gibi.
İşte o sinyal işleri çok tatlı değil mi etrafındaki ya? Denali'nin eline su, su dökemez diyorsun öyle mi?
E, Evet, su dökemez.
Peki Nazımcığım. Geldik buraya. Niçin? Çantamızı bir ufak montaj işi vardı. Kilidi montajı var işte. Sırt dayaması var. Tabii ki yine Nazım'dayız. Yeni bir G S'le beraber. Nazım bir de yan ayak genişletmeyle elciklerin olduğu yere işte bu tenis raketinin şeyinden takacak. Vallahi şimdiden teşekkür ediyorum. Bu kadar yoğunlukla.
Ben teşekkür ederim.
Ben gördüğüm kadarıyla dükkanı ilk defa bu kadar yoğun görüyorum.
Ne demek?
Adem gece ikilere kadar çalıştırıyormuş bu adam seni.
Evet abi.
Öyle diyor.
Gece ikilere kadar çalışıyoruz. Çok yoğunuz abi.
Allah kolaylık versin. Şimdi turlar başlıyor, rotalar başlıyor. Hepimiz de mecburen ufak tefek eksikleri yapıyoruz.
Evet.
Yardımcı olduğunuz için ayrıca teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Hani işçiliğin kalitesi önemli bizim için. Herkese makineyi dokundurtmamak lazım.
Aynen öyle abi.
İstiyoruz ki bilen adam ellesin, bilen adam baksın.
Evet.
Birkaç tane adres var. Her zaman da söylüyorum. Siz de bunlardan birisiniz. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Teşekkür ederiz abi.
Peki devam edelim. Sırt dayaması da takıldığı zaman bir kilit işimiz kalacak. O zaman çanta tamam.
Bunun şeyi
Ben bir arabayla getirmeyi falan düşünüyordum biliyor musun? Seni aramasaydım. Allah'tan takılıyormuş yani. Tornavida ile çantayı taktırdı bana. <laughs> Ondan sonra buraya getirdim motoru. Tek motorla gelebildim yani, iyi oldu. Evet, artçı konforu önemli. Sırt dayama şart. Çantayı zorla aldık yurt dışından. Borusan satmıyor maalesef bin üç yüz sahiplerine. Henüz bin üç yüzün arka çantaları çünkü piyasada yok. Almanya'dan üretilmedi ve de gönderilmedi. Burada bir çıplak bin üç yüz daha görüyoruz. Bağırsaklarına kadar açmışlar derler ya. Vallahi öyle yani. Aman Allah'ım. Bu halini görmek çok kötü. Bu bir triple black'e benziyor. Evet, triple black G S var burada. Tamamen sökülmüş. Muhtemelen ışık sistemi takılıyor diye düşünüyorum. Evet, elciklere yumuşatıcıları taktık.
Gayet güzel oldu, eline sağlık. En önemli aşamalardan biri kaplamaydı. Onu da Lia Garaj'da hallettik. Sağ olsun Kaan Bey çok destek oldu. Ne yaptırdık? Seramik kaplama yaptırdık ve seramik kaplama sonrasında üzerine de mat güzel bir kaplamayla herhangi bir çizilme, herhangi bir dışarıdan gelecek temasla ilgili riskleri, tehlikeleri ortadan kaldırmış olduk. Şimdi devam edelim bakalım daha neler yapacağız. Diğer taraftan Rinho bizim en sevdiğimiz markalarımızdan biri. Sağ olsun Tolga Bey yaptığı işçilikle özellikle beni çok mutlu etmiştir her zaman. Neler aldım? Gidon topuzu aldım, taktırdım. Sonra ve gidon yükseltmemizi taktırdık. Her iki motorda da Rinho gidon yükseltmeler var. Yani birinden inip diğerine bindiğimizde hiçbir eksiklik hissetmeyeceğiz. Boy size hep aynı. Gerçekten çok kaliteli malzemesi. Kim taktı? Cemo kardeşim taktı. Bir de burada da şaft korumamız var. Şöyle göstereyim. Şaft korumayı da taktırdık. Rinho'dan Tolga Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Hakikaten beni mutlu edecek güzel ürünleri var. Sağ olsun. Şimdi devam edelim bakalım başka neler yaptık. Toprakta kullanmayan bu yan ayak genişletmenin ne demek olduğunu anlayamaz. <laughs> Hakikaten. Şimdi bayağı arazilere de giriyoruz ince ince. Bu inanılmaz önemli. Motorun toprağa gömülmemesini sağlıyor bozuk zeminlerde. O yüzden herkese öneririm arkadaşlar. Nazım Usta da taktırdık. Tabii olmazsa olmaz CarPlay'imiz, çigimizi de taktırdık. Sağ olsun Nazım çözdü bizi. Türkiye'de distribütör olduktan sonra bu işler kolay. Şimdi açtık. Açtıktan sonra telefonumuzu açıyoruz. Bluetooth'u açalım. Zaten burada otomatik olarak görüyor olması lazım. Gördü. Eşleştiriliyor. Eşleştir. Burada da sordu eşleştireyim mi diye.
Efendim abi.
Tamam dedik. Bu kadar kolay yani. İki, buradan eşleştir, buradan eşleştir.
Evet, evet gördüm.
Devam etmek için diyor. Tıkla. Android Auto'yu seçin. Okey. Gelelim buraya. CarPlay değil, Android Auto.
Tamam.
Seçtik ve telefonumuz artık aktif.
Tamam.
Telefonu sormuş, demiş ki hoş geldiniz. Devam. Tamam, bağlı. Telefonum artık bu ekrana gelmiş durumda. İş bitti. O zaman artık çıkabiliriz. Haydi gidelim. Arkadaşlar herkese selamlar. Riva yolundayız. Bir motorun rodajına ufak ufak başlayalım diyorum. Henüz elli kilometrelerde. Bakalım G S A D V rodajında neler göreceğiz. Şu an kaç kilometredeyiz onu bir görelim. altmış mı? altmış, evet. altmış kilometre yapmışız aldığımızdan beri. iki yüz elli yedi benzin. Tamam. Gidelim bakalım. Riva yolu bizim için çok özel bir yol. Bütün motorlarımızın rodajını neredeyse burada yaptık herhalde. Hep oynamak lazım. Yani açtık, kapattık, kompresyona bindirdik. İşte ikinci viteste kompresyona bindirdik. Biraz zorladım. Niye freni basıyorsun acaba? Önüm bomboş. Yani motoru birazcık, motorun motor kısmını birazcık açmak lazım yani sözünüzü. Dörtleri yaktı. Adam çıktı falan. Bir karıştı buralar. Güzelim virajı da yediniz yani. Sol viraj hakikaten iyidir.
Tabii dediğim gibi bu yol çok tehlikelidir. Hatalı sollama yapan birçok şoförü görebilirsiniz. Çok dikkatli olmak lazım. Hep sağda kaçma payı olsun. Siz de buralarda sürerken dikkat edin. Her viteste oynamanız lazım motorla rodaj yaparken. Silindir tüm viteslerde doğru şekilde hareket etmeli. Her yeri doldurmalı. Üst devirler özellikle çok önemli. Motosiklet yüksek devirdeyken yere daha iyi tutunur. Bu bilgiyi de verelim. Bilmeyenler olabilir. Herkes profesyonel değil. Özellikle işte rüzgarlı havalarda yüksek devirde sürmeniz önerilir motosikleti. Düşük vites yüksek devirde motosikletin yere tutunumu daha iyi oluyor. O nedenle ben de artık düşük vites yüksek devir kullanmayı severim. Bu aynı zamanda gazı bıraktığımızda fren anlamına da geliyor. Bakın hiç fren yapmadan motoru yavaşlatabiliyorum. Bu güzel, güzel bir özellik yani. Genelde ben beş bin sekiz bin bandında kullanıyorum motoru. Hızlı sürerken, yavaş sürerken zaten yapacak bir şey yok. Abi bize yol verdi. Şimdi eski motorcular muhtemelen bana kızacaktır. Rodaj böyle mi yapılır falan diye. Ama bunlar yeni motorlar artık. Motosikletler gayet teknolojik olarak üstün, motorları da öyle. Borusan'daki arkadaşlarımın beni yönlendirmesiyle bu şekilde kullanıyorum. Şimdiye kadar ben bir sıkıntı yaşamadım. Bir tık yakıt tüketimi artıyor tabii. Onun haricinde bir sorun olmadı. Burada araba çıkabiliyor, servisler alabiliyor. Biraz yavaş girelim. Kontrollü girmekte fayda var. Tabii benim motorlarım bildiğiniz üzere otomatik ama ben hep manuelde kullanmayı seviyorum. Öyle bir alışkanlığım var. Neden otomatik alıyorsun diye soracak olursanız, özellikle trafikte düşük viteste hakikaten çok işlevsel. Vitesi taktım mı, boşa aldım mı derdi yok. Işıklarda şurada burada. Ve bence güzel yapmış yani bu B M W bunu. Bir bir vites değiştirme kolaylaştırıcısı olarak tanımlanıyor. Ha bir şuraya debriyaj koysaydı da arazide kullanmak isteyen arkadaşlara da yardımcı olsaydı bu debriyaj fena olmaz mıydı? Olurdu vallahi. Keşke yapsamış ama böyle uygun görmüş. Söyleyecek çok bir şey yok. Bizden bu kadar. Bir akşam sürüşü yaptık böyle Riva Beykoz Kavacık şeklinde. Rodaj bakımımızın ilk sürüşleri bunlar. Bunların devamı gelir. Ama nasıl rodaj yaptığımı da anlatmış oldum sizlere. Ben konuyu kapatayım bari. Görüşürüz arkadaşlar.